Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi bu otomobilin fabrika verisi sıfır yüz değeri üç nokta sekiz saniye ama bu yapılan modifikasyonlardan sonra yaklaşık üç saniyeye düştü diye hesaplıyoruz. Şimdi size yine üç saniyelik başka bir hizmetten bahsedeceğim. Aslında sizlere daha önce bu hizmetten bahsetmiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Sigortam.net hasar destek hattına üç saniye gibi kısa bir sürede bağlanabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bunu daha önce denemiştik, aramıştık ve üç saniye içinde hemen hatta bağlanmıştık. Bunun gibi lüks otomobillerde kasko bulmak da ayrı bir dert arkadaşlar. Hem çok az şirket teklif veriyor hem de çok pahalı çıkıyor. Ama Sigortam.net de bu tarz araçlar için oldukça avantajlı. Kasko teklifleri alabilirsiniz. Biliyorsunuz benim Ferrari'yi Sigortam.net'ten kaskolatmıştım. Şimdi M beş C S'i de Sigortam.net'ten kaskolattım arkadaşlar. Çok iyi bir hizmet ve çok iyi bir teklif sundular. Gerçekten ekipleri bu konuda çok profesyonel ve bilgili. Bu sayede de ihtiyacınıza uygun kaskoyu alabiliyorsunuz. Ama hepsinden önemlisi hasar anında tam üç saniyede hasar destek hattına bağlanabiliyorsunuz.
Sigortam nokta net'e hoş geldiniz. Hasar işlemleri için sıfırı tuşlayın. Avantajlı fiyatlarla poliçe görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır.
Evet, sıfırı tuşladık, bekliyoruz. bir, iki, ikinci saniyede girdik.
İyi günler Sigortam nokta net, ben Eda, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, hattı çok meşgul etmeyeyim. Sadece üç saniyede ulaşıp ulaşmadığımızı denemek için aradım. Hattı meşgul etmeyeyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler dilerim, hoşça kalın.
İyi günler. İhtiyaç olduğunda bu kadar kısa sürede ulaşabilmek çok iyi gerçekten. Siz de aracınız için kaskoyu Sigortam.net'ten avantajlı fiyatlarla alabilirsiniz. İncelemeniz için aşağıya linkleri bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi videoya geri dönelim.